Ne oldu sonra? Kim geldi bugün? Dede bugün buraya geldi mi? Dede mi geldi bugün? Dede geldi gitti. Ondan sonra kim geldi buraya? Anne geldi mi? Anne. Anne geldi mi? Anne geldi mi kızım? Başka kim geldi? Abi geldi mi? Kızım, abi geldi mi?
Baba, saçıma bir bak. Saçıma bir bak.
Çok güzel olmuş kızım.